Selam millet, Asya burada. Asya, video çekmek istemiyor musun ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel. Seni de videomda paylaşacağım bak burada. Geliyor mu gelmiyor mu? Gel. Tamam, gel.
Merak etme kedi çocuk seni kurtarır. Sonra dere başla, tamam mı?
Tamam.
Burada.
Bu Asya benim yeğenim. Merhaba de. Ne yapıyorsunuz?
Ya biraz sana.
Asya beni hiç sevmiyor. Seviyor musun?
Seviyorum.
Çok mu?
Çok.
Öp o zaman beni. Gel ben de öpeyim seni. Ne yapalım?
Oyun oynayalım.
Ne oyun oynayacağız?
Çeken
Saklambaç mı?
He.
O zaman kim saklanacak, kim yumacak? Ben yumuyorum, sen mi saklanıyorsun? Ben nereden bulacağım seni sonra Asya ya? Başka oyun oynayalım mı?
Bu da oynayalım.
Ne oyun oynayalım?
Deve.
Ha?
Deve.
Körebe mi?
He.
Oy. Hep zor yerlerden geliyorsun. O zaman Sakine neye söyle ki sana ne versin? Körebe oynayalım hadi.
Bekle.
Bez versin, körebe oynayalım.
Bu da bununla.
Onunla mı?
Evet. Al.
Tamam. Kim körebe oluyor? Ben mi körebeyim?
Ha.
Tamam. Şimdi bunu kapatacağız. Böyle yapacağız. Şimdi ben Asya'yı bulacağım. Neredesin Asya? Oley. Şimdi sen beni yakala bakayım. Buradayım. Buradayım.
Sen yakalamışsın.
Yakalandım.
Şimdi sıra sende.
Şimdi sıra bende mi?
Ha.
Hadi öyle olsun.
Çünkü sen beni bulmuştun.
Tamam.
Ama
Ama koltuklara falan çıkma, tamam mı? Bulamıyorum seni sonra. Asya nerede? Ses ver. Neredesin? Asya. Bu kız hep oyun bozanlık yapıyor, kaçtı. Bak açıyorum ha.
aç.
Nasıl açayım? Neredesin?
Buradayım.
Orası neresi?
Burası.
Orası neresi?
Masa.
Masanın altına mı geçtin? Geldim, masanın altına geliyorum.
<laughs> Şunu açabilirsin. Şunu açabilirsin.
Ne açıyorum?
Aç. Aç şimdi.
Aç gözümü, ben görmüyorum.
Bir yakalamadım.
İşte başka oyun oynayalım mı?
He.
Ne oynayalım? Ne oynayalım?
Çakamba gitse.
Saklambaç mı? Elime mum diksin. Nerede mum dikiyoruz? Vay, buraya mum dikiyoruz. O da güzel. Hadi.
Elini çeken ebe olur. Sen.
Sen ebesin.
Tamam. Ben sayayım.
Gel burada say. Burada. Bir kalmış geriye.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Öptüm.
Sus sen de.
Ben kazandım.
Sus sen de.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açayım mı?
Açma.
Niye?
Aç.
Asya neredesin? Aa, ben hep hile yapıyorum bak. Yakalandım.
Sobe. Ben.
Tamam.
Şimdi ben.
Başka ne oynuyoruz?
Düşüneyim. Kırmızı balık döndü.
O nasıl oynanır ki? O şarkı.
Kırmızı balık döndü. Tuzlu tuzlu yüzüyor. Balıkçı Hasan ne diyor? Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle. Sakın yemi yeme. Yoksa balıkçı seni tutacak. Sepetini atacak. İşte bu. Anladın mı?
Bu şarkıymış ama.